Bugün Ayşenur'un doğum günü kutluyoruz. Çekiyor musun?
Evet, başladım.
Ayşenur'un doğum günü kutluyoruz. Sürpriz yapacağız. Ben onu terlik aldım. İlk videoyu ben yaptım.
Poz verin arkadaşlar.
Sen de iyi ki doğdun.
Ayşe.
İyi ki doğdun Ayşenur. Lay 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 lay. Oğlum hani organizasyon? Tekrar, tekrar gel. İyi ki doğdun Ayşenur.
Mutlu yıllar Ayşegül. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar. İyi ki doğdun Ayşegül. İyi ki doğdun Ayşegül. İyi ki, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ayşegül.
Kardeşim iyi ki doğdun. Bugün e, sosyal medya uzmanımız Ayşenur Tunçtuğ'un doğum günü. O sadece bir sosyal medya uzmanı değil, bir grafik tasarımcı, bir video editör, bir içerik yazarı, bir e-ticaret uzmanı, biraz da dijital pazarlamacı. Her şeyden öteye çok iyi bir ekip arkadaşı ve çok iyi bir çalışan. Kendisine bizimle olduğu için teşekkür ediyorum. İyi ki doğdun. Nice yıllar senin olsun. Amin. Allah'ım bu kardeşimize uzun, sağlıklı, huzurlu ömürler nasip eyle.
Amin.
Aynen, kardeşimiz hasta olmasın.
Amin.
Her zaman işe zamanında gelsin. Ben iki yıldır dua ediyorum, gelmedi. İnşallah bu kardeşlerimin de yüzü suyu hürmetine bu kardeşimiz artık daha disiplinli bir şekilde iş yerine gelerek işlere daha çok adapte olacak.